Sağ olasın, sağ olasın, sağ ol, sağ ol. Heh. Kadir şöyle geçelim mi?
Yılmaz, avukatlık bir mesele var. Atacağım konuma gel.
Kadir bak, biz bugün içmeyeceğiz ha, sakın bir şey getirmeyesin.
Peki efendim.
Abi geldim, haberin olsun.
Bir sıkıntı çıkarsa demiştim Fiko.
Abi burada çıkmayacağı ne malum? Şuradayım.
Kapalı tut.
Şu tez canım, ertelendim hayatta, sevdim yarım.
Abi, sen hayırdır?
Ha.
Evli barklı adamsın. Ne işin var bu kadınla?
Maziden.
Ne mazisi?
Ya ilk aşkıma benziyor Doğan'ım. Bu hanıma ne zaman baksam hani hep onu görüyorum. <laughs> Ha bak sakın yanlış anlamayasın, tövbe öyle metres falan değil ha. İşte o böyle söylüyor, ben de dinliyorum yani. Yaralı gönlüme bir eğlence.
Bunca zaman unutamadığına göre büyük bir hikaye olmalı. Ben tanıyor muyum ilk aşkını? Abi,
Boş ver Doğan'ım, boş ver.
anlatmayacak mısın?
Ya sen anlattın mı sen? He? İlk gün geldiğinde ben sana demedim mi? Var mı kalbinde biri? <laughs> Hiç kimse olmadı mı? yirmi beş yıldır hiç aşık olmadı mı Doğan'ım?
Sana ne oldu? Ne yaşadın? Babamı neden öldürdü? Hepsini öğreneceğim Mahim. Hepsini. Seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma.
He tamam.
Teşekkür ederim.
Müjde. Al abi kulise. Kulise diyor.
Hop hop. Giremezsiniz. Burası kulis alanı.
Müjde Hanım arkadaşım.
Dostum kulis alanı dedim. Giremezsiniz dedim. Hadi. Hadi zorluk çıkartma. Hadi. Hadi.
Tamam peki. Fiko, sen burada kal.
Tamam abi.
Sen geç.
Hepsine. Müjde. Gel Doğan gel.
Senin ne işin var burada Sinan? Ben sana seninle görüşmek istemiyorum demedim mi oğlum?
Müjde bak, biz çok önemli bir şey konuşacağız seninle. Şimdi benim masumiyetim için senin yardımın lazım.
Ya sen neyin masumiyetinden bahsediyorsun ya? Ha? Alçağın tekisin lan sen. Sen neyin masumiyetinden bahsediyorsun? Sürekli kandırıyorsun beni.
Müjde Hanım, ben Doğan Hancıoğlu. Derdimiz sizin canınızı sıkmak değil. Size sadece tek bir şey soracağım. Düğün gecesi defalarca Sinan Hancıoğlu'nu aradığınız, ulaşamayınca da yanına gittiğiniz doğru mu?
Söyle söyle.
Doğru.
Telefonunuzda kayıtları var zaten. Sizden yanlış bir şey istemiyorum. Sadece savcılığa evet Sinan Hancıoğlu o saatte benim yanımdaydı demeniz yeterli. Gerçeğin ortaya çıkması için bize tanıklık eder misiniz? Aksi takdirde abim suçsuz yere ceza alacak.
E, iyi tamam.
Sağ olun. Yılmaz, neredesin?
Yolladığın konumun kapısındayım.
Tamam, geliyoruz, hazırda bekle. Hadi.
Hadi.
Beyler siz dışarı alalım.
Ne oluyor lan dışarı? Au! Senin ben var ya. Lan bırak lan! Oğlum bu hakkı kaçmıyor lan.
Müjde Hanım, buyurun. Hadi, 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 hadi. Hemen aşağı. Çıkın, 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 çıkın.
Abi burada mı bırakacağız seni?
Fiko çık.
Doğan ben bırakmam seni.
Çıkın.
Ben bırakmam.
Hadi, hadi, hadi.
Sinan, bak ne oluyor Sinan? Kim bu adamlar?
Müjde, bak ben sana her şeyi anlatacağım ama şimdi acelemiz var. Haydi gel.
Ya bak ne işlere bulaştın ya? Bak kardeşin anlattığından başka şeyler var mı?
Bak yok öyle bir şey. Bunlar sadece hukuksal şeyler ha. Onlar seni adliyeye götürecek, savcıya götürecek. Başka hiçbir şey yok. Bir de kolluk kuvveti budur yani.
Fikret, Doğan nerede? İçeride adamları oyalıyor.
Kaygılanmak yok, tamam mı güzel? Yılmaz, Müjde Hanım sana emanet.
Tamam.
Allah senden razı olsun. Ben senin hakkını ödeyemem.
Haydi.
Gel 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 buradan gel. Ha. Gel gel.
Sinan, bak bana bir şey olmayacak değil mi?
Ha. Biz Hancıoğlu'yuz ya. Gülüm aşk olsun. Bak, Yılmaz Bey bizim baş avukatımız. Sen ona güvenebilirsin. Tamam mı? Kaygısız ol. Haydi.
Sinan Bey acele etmemiz gerekiyor.
Tamam canım, tamam. Yılmaz'ım, haydi.
Tamam tamam.
Lan Fikri. Lan. Allah latika. Gel Doğan'ı alalım haydi. Lan.
Behram'ın itleri.
Ne oluyor lan?
Biz siz eksiktiniz değil mi?
Behram! Lan! Lan! Behram! Lan bu ne demek lan?
Bu dünya artık ikimizden birine fazla Sino. Birimizin yok olması gerek.
Azat Bey eşlik edelim arkadaşa.
Ulan Behram! Lan bırak! Oo, hadi lan! Lan! Bırak! Bırak lan! Lan bırak Doğan! Doğan! Neredesiniz Doğan? Lan bırak! Doğan!
Bağırma lan!
Fiko! Ne oldu oğlum? Müjde Hanım nerede? Sinan nerede?
Müjde Hanım'ı Yılmaz aldı da Sinan abiyi kaçırdılar.
Kim?
Behram.